Güvence altında olmanın sigortadan başka bir adı var mıdır değerli seyircilerimiz ve bir sigorta firmasındayız.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Gaziantep'ten ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Uğur Özkol Sigorta Aracılık Hizmetlerinden sizlere seslenmekteyiz. Yanımızda firma sahibi Uğur Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleri ve sektör olan katkıları ile ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Uğur Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi Uğur Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce değerli izleyicilerimizi sizleri biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum.
Allah iyilik versin. Buyurun.
Uğur Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Şimdi iki bin altının Haziran ayında biz bu işe başladık.
Evet.
Bir anda bir meslek değişikliği oldu. iki bin altıdan bu yana işte yaklaşık on bir yıl oldu.
Evet.
Yetkili acent olarak Gaziantep içerisinde hizmet vermekteyiz.
Hizmet. Evet efendim. Biraz işletmenin konumu hakkında bilgi verin. Bu hizmeti kaç kişiyle veriyorsunuz?
Ya burası aile şirketi.
Hı hı.
Ben, eşim, kızım, yeğenim, abim ve kuzenim.
Aile bireylerinin çalışmış olduğu tam bir aile şirketi diyebiliriz.
Evet, tamamen aile şirketi. Ee, ve şey Antep içerisinde de e, yaklaşık dört binin üzerinde bir müşterimiz mevcut.
Evet.
Bireysel olarak. E, kurumsal olarak da üç aşağı beş yukarı işte bine yakın bir e, kurumsal firmaya hizmet vermekteyiz yani.
Müşteri portföyünüz oldukça geniş.
Evet, evet gayet iyi.
Şimdi efendim burada verilen hizmetleri biraz açalım. Gelen talepler doğrultusunda müşterinize ne tür hizmetler vermektesiniz?
Ya e, konut sigortasından başlayın da işte iş yeri, trafik, DASK, nakliyat, e, yetkili acent olduğumuz için e, hayat branşı dışında e, sigortanın tüm ürünlerinde hizmet vermekteyiz.
Evet. Uğur Bey, oldukça ciddi bir iş yapıyorsunuz. Sigorta konusu oldukça ciddi bir konu.
Evet.
Ben biraz sektörün sıkıntılarından da bahsetmenizi isteyeceğim. Son dönemlerde bu artan sigorta fiyatları, bunlar nasıl etkiledi sizleri? Hani sektörün sıkıntıları nelerdir genel olarak?
Şöyle söyleyeyim, bizi etkilemedi. Ben hiç etkilenmedim bu konuda. E, zaten olması gereken rakamlardı. E, bizim hasar frekanslarımız özellikle Antep içerisinde çok yüksek. Yani şirketlere de hak vermek gerekiyor yani. Bu kadar ödemenin sonunda bu fiyatların böyle olacağı belliydi.
Evet.
Yani bizi hiç etkilemedi. Müşterilerimiz de makul karşıladı. Bir sıkıntı yaşamıyorum ben.
Evet. Yani kimseyi de mağdur bırakmamak adına.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Yani klişe bir laf vardır, sigortacı hasarda belli olur diye.
Evet.
Biz de hasarda çok iyi olduğumuz için hiçbir problem yaşamıyoruz. Yani fiyat, benim müşterim fiyata bakmıyor.
Hiçbir sıkıntı. Yapılan hizmete.
Aynen, aynen öyle.
Yapılan hizmet. Yani satış sonrası hizmet tabii ki çok önemli sigortacılıkta.
Kesinlikle ben hasarda yirmi dört saat hizmet verebiliyorum.
Hı hı.
Ee, tüm e, araçlarda kaskosu olsun olmasın tek hizmetimiz mevcut. yirmi dört saat e, servis çalıştırabiliyoruz. Bundan dolayı bir sıkıntı yaşamıyorum ben.
Evet. Alternatif olarak bu çalıştığınız firmalar nelerdir? Hani Türkiye'nin önde gelen tabii ki firmalarıyla, belli başlı firmalarıyla çalışıyorsunuz. Toplam kaç firma var bünyenizde çalıştığınız?
Şu an beş firma var ama öncelikli olarak üç firmayla çalışıyoruz.
Hı hı.
Neova Sigorta, Türk Nippon Sigorta ve Doğa Sigorta.
Evet, yani Türkiye'nin tanıdığı, bildiği en iyi sigorta şirketleriyle çalışıyorsunuz.
E, tabii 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 ki. Hiçbir sıkıntımız yok. Yani hasar ödemeleri de mükemmel ötesi olan firmalar bunlar.
Hı hı, evet.
O yüzden bir sıkıntımız yok yani.
Efendim ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Gaziantep'ten ve sektörün en iyisi Uğur Özkol Sigorta Aracılık Hizmetlerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.